Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft Survival'ın yedinci bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Demir var. Hoş geldin Demir.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, birazcık e, sunucuda A F K bıraktıktan sonra e, birazcık Nether yumrusu kastım ben. Demir de yoktu tabi. yirmi iki tane oldu. Demir'e de vereceğim buradan. Ona da biraz. Şimdi birazcık büyü yapacağız arkadaşlar. Öncelikle bize tabii ki... Nerede lan o?
Büyü masası lazım.
Heh. İkisi de tezgah lazım. Pardon, büyü dedim, yanlış dedim.
Ha, iksir <laughs> yapacağız.
Yapılıyordu ya, bir dakika.
Altı üç tane taş, bir tane altı üç tane kırık taş, üstüne de bir tane halas.
Heh. Reis çubuğu. Heh, burada. Alıp bir adet bir tezgah yapıyoruz arkadaşlar. Ee, akşam oluyor bu arada. Bunu da şuraya koyalım. Güzel güzel. Burada dursun. Şimdi bize buna yakıt yüklememiz lazım tabii ki. Şöyle ben iki tane blaze çubuğumu yakıta çevireyim. Dört tane yakıtım oldu. Tamam. Güzel, bir tanesini koydum. Şimdi bize örümcek şey, mayalı örümcek gözü lazım bir de. Nereden bulabilirim? Bakalım bakalım bakalım.
Emin misin?
Sadece örümcek, mayalı örümcek gözü lazım da. Bir de bakalım ne var. Gözü bile yok galiba bende. Aa, birazcık akşam öldüreyim. Heh, kahverengi mantarım var. Şekerim var mı? Tamam, o da var. Şeker kamışım var çünkü. Tamam, bana sadece abi örümcek lazım. Örümcek. Örümcek. Bu ne lan, full zombi? Aha, örümcek. Hadi oğlum. Çıkar. Lan örümcek gözü çıkmadı lan örümcek. Şaka gibi. Aha. Örümcek daha. Haydi oğlum, senden çıksın. Lan bundan da çıkmadı. Çıktı be. Yes. İki tane oldu arkadaşlar. Bir tanesini demir attı. Bir tane de biz bulduk sonunda. Artık iki tane yapabilirim. Yani toplam altı tane. Şimdi.
Ulan iskelete bak. Benden zengin ya. Full seti çekmiş.
<laughs> Tabii biz öldük. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bakın size göstereyim hemen.
Uyuyalım bence.
Tamam, yat. Evet arkadaşlar, suyu alıp geldim. Şimdi bunları su şişelerine koyup mayalı örümcek gözünü koyduğumuz anda görüyorsunuz şu anda işleniyor.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zayıflık iksiri oldu. Buna bir tane barut eklediğimiz anda da patlayıcı zayıflık iksiri olacak. Ve böylelikle hedefimize ulaşacağız. Evet. Patlayıcı zayıflık iksirlerimiz oldu. Hemen bir tane daha yapmak istiyorum ben. altı tanemiz olsun. Neyse arkadaşlar, şimdi sizlere adımı göstereyim. Sonra ben hepsini teker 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 yapacağım aynı işlemi. Şimdi abi lan hadi lan. Heh. Dur bir kardeşim. Ben şuradan bir geç. Gördüğünüz gibi burada iki tane köylümüz var zaten. Ne yapacağız? Bunu böyle yapacağız. Bunu hapsettik. Gördüğünüz gibi. Bunu hemen geri sürmem lazım. Geri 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 geri. Öldüm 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 öldüm. Oh. Ölüyordum.
<chuckles>
Burayı kapatayım, köylüler korkmasın. Lan vurma artık, vurma, öldüreceğim şimdi seni ha. Tamam. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz?
Ya tip sinirli.
Ne yapacağım? Tamam. Heh. Şöyle arkadaşlar bunu. Sen ölmezsin değil mi? Tamam mı aşkım? Ölmesin diye her yerini kapattım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunun teknesini kırıp kaçacağız. Buradan bir tane blok alayım ben, sonra koyarım. Bloğum kalmadı. Verin bana buradan bir tane blok.
Bu arada köylülerin ölebilir.
Böyle ha.
Ben söyleyeyim de sonra neden söylemedim.
Ya kırk tane köylüm oldu ya. Sıkıntı yok. Bunu kıracağız.
Okey.
Kapatacağız. Bu benim açımdan çıkınca zaten. Aha ısırıyor. Bakın bakın bakın. Dur dürbünle göstereyim. Yiyor bakın. Aha bakın zombi köylü oldu arkadaşlar. Böyle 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 bunu yapacağım. Şimdi default zombiyi öldürdüm. Sadece zombi köylümüz kaldı. Hepsini bununla yapacağım. Hadi kardeş. Gel bakayım sen gel. Hepsini teker teker yapacağız. Bakın yine aynısını göstereyim isterseniz. Bunu kıracağız. Açacağız. Ah! Buraya buraya gel gel buraya gel. Gel bakayım. Hı. Tamam dur. Yapıyorum. Kırdım. Kaçıyorum. Isıracak zaten. Benim çıkmam lazım. Heh. Isırıyor. Bakın bakın bakın. Hoppa, ısırdı ve iki tane zombi köylümüz oldu. Vallahi çok basit işlem ya. Böyle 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 yapacağım şimdi. Size de iyi seyirler hızlandırılmış şekilde.
Bayağı ucuzladı.
Tamir. Gel.
Tamirimizi de bulduk.
iki üç dört.
Elmas! Yemin ediyorum elmas!
Allah bereket versin.
Oo, son anda çıkıyordum. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ne oldu? Oha, yedi sekiz.
Yok yok altı. altı elmas buldum arkadaşlar son anda.
İyi, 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 iyi.
Artık servet basıp altın kazabilirim. Arkadaşlar tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Sizlere ee, sonunu çekmeyi unutmuşuz maalesef yorgunluktan. Unutmuşum yani. dört saat uğraştım ben burayı için. E, umarım beğenirsiniz. Sizlere bütün köylülerimi tanıtacağım. Bir tek bunları isim etiketi vermek kaldı arkadaşlar. İsim etiketi verdikten sonra çok güzel olacaklar. Şimdi öncelikle burada <laughs> çok şeyler yaşandı arkadaşlar. Baya baya şeyler yaşandı. Videonun sonunu video çektikten iki üç gün sonra çekiyorum yani. O yüzden burada başka şeyler oldu ama gösteremiyorum şu ancık size. Maalesef. Ee, şurada gördüğünüz gibi on tane on iki tane köylüm kaldı. Arkadaşlar ee, bütün altın elmalarım ve zayıflık iksirlerim bitti. Bir tek boş yerim var buraya. Buraya bir tane daha köylü koyacağım. Ondan sonra finito. Şimdi arkadaşlar sizlere tanıtayım. Öncelikle bildiklerinizi biliyorsunuz zaten. Nerede? Değil. Ha. Bu da değil lan. Evet, bakın burada Servet üç köylümüz var. Bir zümrüte Servet üç alabiliyorsunuz. Ee, sonracığıma güç bir ve delme iki satıyor. Yay için bunlar da. Güzel bir köylü ama en iyisi değil. Daha durun bekleyin. Çok güzel şeyler var. Yani akıllı ticaret diye buna denir. Harika bir şey. Gördüğünüz gibi Servet üçü biliyorsunuz zaten. Gelelim abi. Sonsuzluk. Sonsuzluğu da biliyorsunuz arkadaşlar. Bir de iki ve patlama koruması dört veriyor. Bence bayağı iyi. Bir zümrüte sonsuzluk alabiliyoruz bundan. Tamir. Tamiri de gördünüz. Ee, en son videoda gösterdim sizlere. Tamiri de bir zümrüt alabiliyoruz. Yanında alev yay için yine Girdap iki. Girdap iki bu arada çok güzel bir büyü. Onu ileride sizlere göstereceğim. Sonra ipeksi dokunuş var burada. Yine bir zümrüte. Burada yine girdap var ve başka bir şey yok. Ee, burada da kırılmazlık üç köylümüz var. Yanında darbe dört ve derin koşucu üç. Hepsi bir zümrüt. Ve buradan fener, işte buradan bakın cam, bunlar dekorasyon eşyaları ve bir zümrüte bayağı alabiliyoruz yani. Çok mantıklı. Burada okçumuz var. Hepsi bu arada gördüğünüz gibi usta, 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 usta ve usta. Hepsini usta yaptım. Bunlar da usta. Şimdi göstereceğim. Burada da okçumuz var. Buradan zümrüt kasmıyorum ama olsun. Buradan yay aldım. Yavaşlık oku falan da satıyor. Bence iyi.
Şimdi yani hepsini gösterdim galiba. Sonsuzluk. Hepsini gösterdim arkadaşlar. Bu taraf bitti. Şimdi şuradan başlayalım. Alet ustamız. Bu da usta. Gördüğünüz gibi bir zümrüte el verimlilik üç kürek ve bir zümrüte verimlilik üç kazma. Ay, verimlilik ikili kazma. E, bir zümrüte bunlar. İstersen büyülerini alabiliyorum. E, bir zümrüte de elmas çapa veriyor. Maalesef elmas balta çıkmadı. Yani belki bir tane daha bundan yapıp e, demirci ustadan, ustadan yani yapabilirim. Çünkü elmas balta yok. Hani elmas baltayı kendim yapmak zorundayım. Ve benim hiç zümrüt elmasım yok. Şu anda gördüğünüz gibi zırhım bu şekilde. E, zırhımı göstereyim sizlere isterseniz. Koruma dört zırhım falan var. Onlara da geleceğim. Burada çiftlik çiftçi köylümüz var. Bu da usta. E, bunda da zümrüt kasabiliyoruz farmdan elde ettiğimiz patates havuçlarla, işte buğdaylarla. Buradan yemek alıyorum ben arkadaşlar. Bal kabağı turtası değil de genellikle altın havuç yiyorum. Vallahi mis gibi de <laughs> doyuruyor. Yetiyor bana. Yani iki üç stek altın havuç alıyorum. Bakın gördüğünüz gibi envanterimde de var zaten. Sonra buna gelelim. Zırh yapımcımız. Ee, buradan yine zümrüt kasabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi elmas set. Bakın bir zümrütü elmas bot. dört zümrütü elmas kask. altı zümrütü elmas zırh. Ee, dokuz zümrütü elmas pantolon. dokuz olmasının sebebi de alt koruması dört var. Şimdi gelelim bu köylümüze. Bu köylümüzde on zümrüte koruma dört alabiliyoruz arkadaşlar. on zümrüt. Sadece on zümrüte koruma dört. Yanında eklem bacaklarının kıyameti beş. Krallaştırıcı yürücü bir. iki olsa çok güzel olurdu da neyse. Sürücü kenar iki ve yine isim etiketi alabiliyoruz. Ve en iyi ve son olan köylümüze geliyoruz. Abi bakın. Verimlilik beş. otuz üç zümrüt. Çok pahalı. Ama bakın altta verimlilik beş, beş zümrüt. Sadece beş zümrüte verimlilik beş alabiliyoruz arkadaşlar ve benim yani her şeyimde kullanacağım yani verimlilik beşi. Çekiş iki, ipeksi dokunuş bunda da var. Yine bir zümrüte alabiliyoruz. Bunda da gördüğünüz gibi bunlar vardı. Köyümüzün yani mekanımızın son hali böyle. Sadece bir boşluğumuz kaldı. Oraya da belki yine alet ustası yapabiliriz. Çünkü yani yok. Aletimiz yok. Zırhlarımız da gördüğünüz gibi böyle koruma dört, krallaştırıcı, kırmızı güç, tamir. Aynısı yine koruma dört, kırmızı güç, tamir. Yine aynısı koruma dört, kırmızı güç, tamir. E bunda da aynıları var normalde. Kimi unuttum. Mesela bakın. Elmas kazmamızda yok da. Aa, baltada da yok. Ha bakın küreğime bakın. Kırmızı güç, verimlilik beş, tamir. Diğerleri evde kaldı. Şimdi onlarda da aynı büyüler var yani. Neyse sonraki bölümlerde görürsünüz. Spoiler vermeyelim. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz. Bay bay.